Kahveyi yani duble içeriz hem de. Çok severiz.
Ama haftada 3-4 sefer falan içerim. Türk kahvesi severim.
Espresso, latte, filtre, cappuccino ve daha birçok çeşidi var kahvenin. Her biri farklı bir tat, farklı bir hikaye barındırıyor. Tüm dünyada ise 1 Ekim Dünya Kahve Günü olarak kutlanıyor.
Her sabah mutlaka bir tane içerim. Güne böyle enerjik başlamak için.
Sabahın ilk ışıklarında, yoğun iş temposunda ya da dost sohbetlerinde kahve hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. 1 Ekim Dünya Kahve Günü'nde kahve severler buluştu.
Kahve içmeyi seviyoruz. Evet, bayağı da yani bağımlı olduk. Çaydan ziyade kahve.
Peki kahve çeşitlerinden en çok hangisi tercih ediliyor?
Sadece Türk kahvesi.
Türk kahvesi.
Türk kahvesi daha çok tercih ederim.
Türk kahvesini seviyorum.
Kahve içer misin, sever misin?
Evet.
Ne tür kahveler seversiniz?
Ben filtre kahveyi çok severim.
En çok hangisi?
Türk kahvesini seviyorum.
1 Ekim Dünya Kahve Günü, kahve içiyor musun, seviyor musun içmeyi?
Evet.
En çok hangi kahveyi seviyorsun?
Türk kahvesi.